Evet, bugünkü konuşmamıza esas olan Ahi Evren yılı olarak belirlenen devlet tarafından bu büyük zatı anmak, tanıtmak ve onun hakkındaki bazı bilgileri aktarmak bizim niyetimiz. Bu konuşmamızda bu olacak. Çünkü daha önce de Mehmet Akif'i, Yunus Emre'yi ve benzeri şahsiyetleri bu senenin önemli kişilikleri olarak belirlemişler ve bunlar üzerine de çeşitli toplantılar yapmışlar. Yurt satında bunlar yapılmıştı. Biz de üniversitemizde bunlarla ilgili de toplantılar yapmıştık. Mehmet Akif Bey ile ilgili 5-6 hafta süren, yine Yunus Emre ile ilgili 4 hafta süren toplantılar yapmıştık. Bu üçüncü şahsiyet Ahi Evren adına, bir de dördüncü şahsiyet var. Bu da Hacı Bektaş Veli olacak. Bu yılın seçilmiş kişileri olarak. Onun da yakın zamanlarda, belki Kasım'da, belki Aralık ayında onun hakkında da böyle bir sunum yapmayı düşünüyoruz. Bugünkü sunumumuzun esasını Ahi Evren teşkil ediyor demiştik. Ahi Evren ne zaman yaşamıştır, kimdir, ne gibi tesirleri olmuştur, bunlara geçmeden önce yaşadığı yüzyıl, bak önemli bir yüzyıl, 13. yüzyılda yaşamış genel kabule göre. 13. yüzyıl enteresan bir yüzyıl. Doğu içinde, Batı içinde çok önemli bir yüzyıl. Doğu'da Haçlı seferlerinden sonra bir de Moğol istilasıyla Orta Doğu, özellikle Anadolu çok büyük yıkım geçirmiş. Selçukluların eski gücü kalmamış, büyük sıkıntılar yaratılmış, isyanlar olmuş ve Köse Dağı Harbi'nden sonra da Moğollara yenildiği için hakimiyetini kaybetmiş bir devletin bağlıları olarak sosyal, ekonomik ve kültürel sıkıntıların olduğunu görüyoruz. İşte bu dönemde Yunus Emre'den, Mevlana'dan, Sadettin Konevi'den, Hacı Bektaş Veli'den, Nasrettin Hoca'dan, Muhyiddin Arabi'den bahsediyoruz. Batı'da da tıpkı bunun gibi meşhur Dante'yi aynı yüzyılın yaşayan şahsiyeti olarak söyleyebiliriz. Eserleriyle yüzyıllar sonrasına da tesir eden şahsiyetler bakımından. Ahi Evren'e geldiğimiz zaman özelde işte demin saydığımız o büyük kişilikler arasında Anadolu'da Türk kültürünü mayalayan, oluşturan, yoğuran ve 7-8 asırdan beri etkileri günümüze kadar, belki geleceğe kadar da gidecek olan önemli bir tarihi kişilik Ahi Evren. Tabii Ahi Evren onun gerçek adı değil, bunun Tarih içinde kendisine verilmiş olan bir lakap olarak kabul edebiliriz. Asıl ismi Mahmud, bunun kendi adı. Eski kültürümüzde, biz sadece bizde değil komşu kültürlerde de öyle. Sadece isimle yetinilmiyor, bir lakabı oluyor, bir künyesi oluyor. Ve hangi şehirden geldiyse, hangi bölgeden geldiyse onunla ilgili de bir bilgi veriliyor. Buna da nispet diyoruz. İşte bu zat için, Ahi Evren için bunu söylemek istersek kendi adı, öz adı Mahmud'dur demiştik. Bunun lakabı var, Nasuruddin'dir. Nasuruddin, yani bizde bugün Nasreddin şeklinde dönüşen kelimenin asli biçimidir. Yani dinin yardımcısı, dine çok yardım eden manasındadır. Lakabı ise bu künyesi Ebul Hakayık'tır. Yani künye şu, babasının adıyla anma çocukları. Mesela Kasım'ın babası dediği gibi nasıl Ebul Kasım deniyorsa eskiden, burada ona benzeterek alim bir zat olduğu için de Ebul Hakayık demişler. Yani hakikatlerin, gerçeklerin babası şeklinde bir künye vermişler. Memleket olarak bugünkü Azerbaycan topraklarındaki Hoy kasabasından geldiği için de Hoyi demişler. Diğer Nasuruddin ismini taşıyan alimlerden, önemli kişilerden ayırt etmek için Nasuruddin-i Hoyi diye meşhur olmuş. Yani Hoylu Nasreddin şeklinde bugünkü söyleyişe göre ifade edebiliriz. Babasının adının Ahmet olduğunu öğreniyoruz kaynaklardan. Fakat kendisinin kesin olarak 13. yüzyıl esas olmak kaydıyla değişik rivayetlerde farklı yüzyıllara kadar yaşadığına dair haberler görüyoruz. Ama Mikail Bayram Hoca'nın yaptığı araştırmalar neticesinde yazdığı biyografisinde ortaya koyduğu gibi bu zatın 1261'de öldürüldüğü ve büyük bir ihtimalle 93 yaşında öldüğüne göre doğum tarihinde 1176 gibi olduğunu kabul edebiliriz diyorlar o sahanın uzmanları. Bu bakımdan uzun bir ömür sürmüş, 13. yüzyılda yaşamış ve Anadolu kültürü üzerine önemli etkiler yapmış bir kişiden bahsediyoruz. Peki Evren ismi nereden çıkıyor? Ahi Evren, ahilik, tabi ahilik teşkilatından dolayı ahi diyorlar. Diğer ahiler gibi, Ahi Türk gibi, Ahi Mesut gibi ahilik teşkilatına bağlı olan ve bu şekilde faaliyet gösteren kişilere ahi diyorlar. Ahi Evren isminin verilmesindeki ahi kısmı bu. Evren ise birkaç rivayet var. Bir kısmı bunların halk rivayeti olmalı. Çünkü Ahi Evren 13. yüzyılda yaşamış bir insandan söz ediyoruz. Eski efsanelere göre, halk efsanelerine göre Hazreti Peygamberle beraber Bedir Savaşı'na katıldığı söyleniyor ve burada müşriklere karşı yılanla savaştığı için yılanın sahibi, yılanın sultanı gibi ifadelerle Hazreti Peygamber tarafından bu isim verildiği ve daha sonra Hazreti Ali'nin kızıyla evlendirilip Anadolu'ya gönderildiği hikayesi var. Tabii bu realiteyle hiç uymayan bir şey. Halk inanışlarında böyle bir şey var. Yine bu Hazreti Peygamber'in amcası Abbas'ın 13. göbekten torunu olduğunu söyleyen rivayetler var. Bu belki gerçeğe uygun olabilir ama Arap kökenli olmadığı için yani neticede yine bir halk yakıştırması gibi geliyor. Yani Anadolu'daki büyük şahısları Hazreti Peygamber'e ve sahabeye bağlamak gibi bir düşüncenin, inanışın sonucu olmalı. Gerçek anlamda bu adam nispetinde olduğu gibi Azerbaycan'ın bizim Türkiye sınırına 15-16 kilometre yakınlıkta Hoy kasabasında dünyaya geldiği, çocukluğunun burada geçtiği ve ilk gençlik yıllarında Buhara ve Semerkant tarafına, Maveraünnehir bölgesine gidip orada büyük alimlerden Fahrettin Razi gibi, Taceddin Urmevi gibi alimlerden ders aldığı, daha sonra Bağdat'a, o zamanki Abbasi halifelerinin merkezi durumunda olan Bağdat'a gelip burada dönemin alimleriyle yine birlikte faaliyet gösterdiği ve ahilik teşkilatının İslam devletlerinde yaygınlaştırması kararı alan Abbasi halifesinin isteği üzerine de Mecdettin İshak'la beraber Anadolu'ya geldiğini tahmin ediyoruz. Kaynaklardan o sonuçları çıkarabiliyoruz. Tabii sadece o gelmedi. Demin ismini saydığımız diğer büyük sufiler ve alimler de aynı şekilde aynı projenin bir parçası olarak Konya ve civarına gelmişler. Tabii önce bu zat Kayseri'ye yerleşiyor. Kayseri'de bir debba atölyesi kuruyor. Debba malum deriyi tabaklama işini yapan eski şekli odur zaten. Yani deri tabaklama atölyesi kuruyor. Ama bu arada bu atölyenin altında zemininde yılan da besliyor. Yılanın kendisinin hekim tarafı olduğu için yılanın zehrini atıp onlardan panzehir üretme ustalığına sahip ve hastalıkların tedavisinde bunları kullandığı için böyle yılana da hükmettiği için bu Evren ismi de oradan verilmeye başlanıyor. Başka bir rivayette bu Evren isminin ortaya çıkması Kırşehir'de bulunduğu zaman bir mahalleye, bir bölgeye bir büyük yılan dadanıyor. Millet ondan şikayetçi olunca bizi kurtar diye ona başvuruyorlar ve o da kurtardığı için yine aynı isimle anılıyor. Bu şekilde tarihi haberler bu şekilde intikal ediyor. Tabii niye bu hep yılanla ilgili rivayetler. Çünkü evrenin kelime manası yılan, büyük yılan, ejderha manasınadır. Çünkü dildeki değişim bazen biliyorsunuz kelimeler belli bir döneme kadar bir anlam ifade ederken daha sonra bir anlam değişikliğiyle başka bir manaya geçiyor. Evrende böyle bir kelime. Daha önce ejderha, büyük yılan manasınayken 15. yüzyıl civarından sonra Anadolu kültüründe bu bugün anladığımız kainat anlamına geçiyor. Bir anlam farklılaşması oluşuyor. Tıpkı Yavuz kelimesinin önceden kötü anlamındayken daha sonra becerikli, mahir anlamını kazanması gibi. Evrende bu şekilde yılan, büyük yılan, ejderha anlamında olduğu için kendisine bu şekilde bir lakap verilmiş oluyor. Böyle meşhur olmuş oluyor. Kendi döneminde ne gibi olaylar yaşandı ki Anadolu'da bu kadar etkili oldu diye düşünebiliriz. Kendisi Ahi Teşkilatı'nın kurucusu, Kayseri'de ve Konya'da Ahi Teşkilatı'nın kurucusu olarak görünüyor. Eşi ise Fatma Bacı, Fatma Kadın diye meşhur olan hanımefendi de hem şeyhi hem hocası olan Evhadettin Kirmani'nin kızı. Bu kadın Anadolu'da Bacıyan Rum dediğimiz Anadolu Bacıları Teşkilatı'nı kuran kadındır. Bu bakımda böyle bir şey var. Aynı zamanda Bektaşi geleneğinde de Kadıncık Ana, Kadın Ana diye meşhur olan kadın da işte bu Evhadettin Kirmani'nin kızı Ahi Evren'in de eşi olan kadın bu şekilde tarihi şahsiyet olarak karşımıza çıkıyor. Bu Babailer İsyanı dediğimiz 1240'larda büyük bir infial uyandıran, Anadolu'da devlet otoritesini tamamen ortadan kaldıran hareketin zor bir şekilde, kanlı bir şekilde Frankların yardımıyla bastırılmasından sonra ister istemez devlet bu ayaklanmaya destek olan ve katılanlara karşı bir operasyon düzenliyor ve ahiler çoğu öldürülüyor ve tutuklanıyor. Bu arada da Ahi Evren de tutuklanıyor. Belli bir zaman hapiste yattıktan sonra Kırşehir'e korunması, orada rahat etmesi, Emir Seyfettin'in yanına, onun himayesine gönderilerek hem doktorluğundan hem ilminden hem diğer ahilik faaliyetlerinden ahalinin yararlanması için oraya bir manada zorunlu ikamete memur ediyorlar. Ama orada da o faaliyetlerini gösteriyor. Bugün hala var olan türbe ve caminin bulunduğu yere yerleşiyor. Orada yine debba atölyesi kuruyor. Yani bir yandan ilaç, yılan zehrinden ilaç yapma, bir yandan da yılan derisinden tabaklayarak işte gerekli bugün de yapıldığı gibi çeşitli eşyalar elde etme sanatını sürdürüyor. Bu yılan derisi ve yılan zehri ile alakalı olduğu için muhtemelen Evren ismi o efsaneleri bir tarafa bırakırsak buradan kaynaklanmış olmalı.
Başka bunun hakkında Osmanlı döneminde çok fazla bilgi yok. Bizim görebildiğimiz, bilebildiğimiz kadarıyla Gelibolu Mustafa Ali ile Evliya Çelebi'de bunlar hakkında notlar görüyoruz. Ama Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde onun Denizli civarında türbesi olan Ahi Baba ismiyle, ismini vermeden bu şekilde anıldığını tespit ediyoruz. Asıl onun ismini, bütün künyesini ve diğer faaliyetlerini bize bildiren ölümünden bir sene sonra adına yaptırılan bir vakfiye var. Bu vakfiye de kaydediliyor. İşte bütün ismi ve künyeleri, demin saydığımız künyeleri orada anılıyor. Babasının isminin Ahmet olduğu söyleniyor ve alimliği, debbaların piri olması, ahilerin reisi olması gibi özellikleri de sayılıyor. Buradan da sadece o vakfiyeden hareketle bunları söyleyebiliyoruz. Peki öbür haberler, yani 14. yüzyıla kadar, 13. yüzyıl ve 14. yüzyıla kadar değişik zaman dilimine yayılan yaşadığına dair haberler nereden kaynaklanıyor diyebiliriz. Daha sonraki döneme aktarılmasının bir sebebi bir ibarede Şeyhinin Hamidi Veli isminde bir zat olduğu yazmasından kaynaklanıyor. Bunu araştırmacılar Somuncu Baba diye meşhur olan Yıldırım Bayezid zamanında vefat eden meşhur Hamidüddin Aksarayi olduğu kanısına varmışlar. Böylelikle birden tarihi 1,5 asır sonraya aktarmışlar. Tabii bu tarihi bir hata. Sonradan böyle olmadığı açıktır. Çünkü onun orada bahsettiği Hamidi Veli kayınpederi olan ve üstadı olan Evhadüddin Kirmani'dir. Onun gerçek ismi Hamid'dir. Bu bakımdan kastedilen oradaki bu kişidir. Bir de Orhan Gazi dönemine kadar hayat sürdü diyenler var. Orada da tıpkı Hacı Bektaş Veli ile Abdal Musa'nın hayat hikayelerinin kesitlerin birbirine karışması gibi bir zaman kayması söz konusu. Büyük bir ihtimalle demin söylediğimiz gibi 1261'de öldürüldüğüne göre 1176'da doğmuş olmalı. 93 yaşında vefat ettiğinden 1261'e bu şekilde denk getirilebilir yaşadığı dönem. Peki niye bu Babaylar isyanına katıldı ve daha sonra da öldürüldü diye sorabilir, insanın aklına bu sorular gelebilir. Şimdi Ahi Evren Selçuklu sultanlarından daha çok önce Alaaddin Keykubat döneminde çok önemli vazifeler almış. Hatta Mevlana Celaleddin Rumi'nin babası Bahaettin Veled'in kitabında Kadı Nasir diye geçiyor ismi. Konya'da kadılık yapmış bir kişi. Fakat onun ölümünden sonra yerine geçen Keyhüsrev zamanında iktidarlar değiştikçe İnsanların yerleri de değişiyor, tarafları da değişiyor. Bu sefer muhalif unsurlara geçmiş ve onlarla birlikte olunca devletin yakın zamanlarda da her dönemde olduğu gibi birdenbire takibata uğrattığı gruplar arasında kalmış. Bu bakımdan önce tutuklanmış, daha sonra da Mevlana'nın hocası diye kabul edilen Şems-i Tebrizi'nin öldürülmesine dair olan suikasta payı bulunduğu için da oraya giden Kırşehir valisi Caca, Nurettin Caca Bey zamanında onun emriyle katledilmiştir. Kısaca bu 13. yüzyılda yaşamış önemli bir şahsiyet, hala izleri olan bir şahsiyet ama uzun zaman hayatı hakkında çok net bilgilerimiz yok. Hala yer yer boşluklar var. Ama alim bir kişi olduğunu, önemli merkezlerde eğitim gördüğünü ve bu hem doktorluk bakımından hem alimlik bakımından hem de bu teşkilatçılığıyla ahilik teşkilatını örgütlemesi bakımından önemli tesir olan bir kişi. Bu ahilik teşkilatlanması konusunda söyleyeceğimiz bir şey olabilir. Talebeliği sırasında Fahrettin Razi hocası Batıniler, yani bu Hasan Sabbah'ın kurduğu Haşhaşiler örgütünün çok suikastlar yaptığı bir şey ve onların örgütlenmesinden etkilenerek ahilik teşkilatını da bu Haşhaşiler örgütüne benzer bir şekilde yapılandırmış ve esnafı da bu şekilde tek bir hedef, tek bir düşünce, tek bir dünya görüşü etrafında toplayarak disiplinli bir yapıya kavuşturmuş. Aynı zamanda bunu bir siyasi bir cemiyet, dernek haline de getirmiş. Bir güç kaynağı haline getirmiş. Bu şekilde uzun müddet yaşamış. Bu bakımdan oradan etkilendiğini ve örgütçülüğünün bu şekilde Hasan Sabbah ve onun örgütünden nemalandığını söyleyebiliriz. Bu ahiliğin suikastlar düzenlemesi başta işte demin söylediğim Şems-i Tebrizi'ye yapılan suikastın yanı sıra başka suikastlarla hedeflerindeki kişiler ortadan kaldırılması demin söylediğimiz Haşhaşi örgütünün eylem biçimlerine benzediği için oradan da bu fikrimizi desteklemiş olabiliriz. Bu sadece bir hayal, bir efsane olarak mı nakledilmiş? Hayır, bir sürü eseri var. Bu Mikail Bayram Hoca'nın yaptığı çalışmalarda 13-14 civarında eseri olduğu görülüyor. Bunların bir kısmı Arapça, bir kısmı Farsçadır. Tıbba dair, anatomiye dair iki kitabı var. İlmi Teşrih birisi, bir de Risale-i Gıyasiye diye bizim konumuza belki o daha yakın olur. Onun dışında genel konulara dair ve tasavvuf konusuna dair, dini ilimlere dair kitapları da var.
Bir başka not olarak şunu söyleyebiliriz Ahi Evren hakkında. Anadolu'da dini gelenekte önemli bir yeri olan ilmihal akımını, ilmihalciliği başlatan adam şeklinde tanımlıyor alimler. Bu bakımdan da bizim için önemli bir özellik olabilir. Evet, büyük şahsiyetler hakkında böyle onları konu olarak incelemeye başladığımızda taraf tutmadan ve lehinde ve aleyhinde olan bütün bilgileri göz önünde tutarak belli bir kanaate varabiliyorsak varabiliyoruz ama düşmanlık yapmadan ele almamız gerekiyor tarihi şahsiyetleri. Çünkü geçmişte yaşamış ve kendi ortamları içinde belli olaylara karışmış insanları günümüzün anlayışıyla ele alarak onlardan yeni ideolojiler üretmenin yanlış olduğunu düşünüyorum. Tarihte de taraf tutmanın da doğru olmadığını düşünüyorum. Bu bakımdan bütün şahsiyetlerin, tarihi şahsiyetlerin önemli olduğunu ve bizim kültürümüz açısından vazgeçilmez olduğunu düşünüyorum.